Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 150 TL kutu açılım videosu yapacağız. Yani 4 tane mega kutu açacağız. Bu da zaten yaklaşık 150 TL'ye geliyor. Şöyle mega kutumuzu göstereyim. Şuradan da kostümlerimiz geldi ve aynı zamanda kardan adam Tik geldi. Bu da bayağı güzel bir kostüm. O zaman hemen ilk önce mega kutumuzu açacağız ama şuradan yeni etkinliklerimizi toplayalım. Evet, topladık. Yani 150 TL'lik kutu açılım videosu olacak. Jackie, evet. Zaten şuradan baktığımızda bir mega kutu 80 taş olduğu için 46 TL civarına geliyor. O yüzden 4 tane mega kutu 150 TL fiyatına gelecektir. O zaman hemen başlayalım. O zaman ilk önce bu hesabımızdan açalım mega kutumuzu. Bakalım bir şey çıkacak mı? 5 yazdı, bir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar yine söylüyorum. Arkadaşlar bu arada yorumları yazın. Bu kostümlerden hangisini alayım? Ben bunlardan alacağım. Bunda bir videosu gelecektir ayrıyetten. Böyle yorumları da yazın. O zaman hemen öbür hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, öbür hesabıma geçtik. Buraya tabii kardan adam Tik geldi. Şu an etkinliklerimizi alalım. Evet, şuradan rahatsız etmeyi basayım. Evet, şuradan ilk önce bir oranımıza bakalım. Evet, oranımız yine düşük. Ama inşallah bir şey çıkarırız. Şöyle bastık hemen. Mega kutumuza da basalım. Yine 5 yazdı maalesef. Bir şey yine çıkaramadık. Bu hesap da arkadaşlar maalesef boş. Hemen o zaman dördüncü hesabımıza geçiyoruz. Üçüncü hesabımıza geçiyoruz pardon. Evet. Joker hesabımıza geçtik. Şuradan o zaman ilk önce bir oranımıza bakalım. Evet, düşük. Arkadaşlar bu arada siz Byron karakterini beğendiniz mi? Bunu da yorumlara yazın. Ve zaten yarın Edgar geliyor. Yani şimdi ben bu videoyu atacağım zaman da belki gelebilir. Belki geç atabilirim bu videoyu. Edgar gelecek. O da bence güzel bir karakter olacak kesinlikle. Bu karakteri de beğendiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben beğendim bayağı. İnşallah çıkarırım yakın sürede. Böyle. O zaman şuradan küçük kutumuzu, yani mavi kutumuzu açalım. Evet, mega kutumuzu da şuradan açalım. 6 yazdı arkadaşlar. Tekrardan bu hesapta yazdı. Geçen seferde de herhalde bu hesapta yazmıştı 6.
Evet arkadaşlar, aksesuar çıktı. Elektrik patlaması. Arkadaşlar elektrik patlaması çıktı. Böyle bu zaten Brawl Pass özel benim karakterim. O zaman şöyle bir öbür hesabımıza da geçelim. O zaman hemen öbür hesabımıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, geldik en küçük hesabımıza. Şuradan yine yeni etkinliklerimizi alıyoruz. Şuradan ücretsizimize giriyoruz. O buraya bir tane destansı şeyi gelmiş. Güzel. Arkadaşlar inşallah yani bugün bir şey çıkaramazsak da zaten yarın yani mutlu olacağız kesinlikle. Çünkü yarın Edgar geliyor. Edgar da çok güzel bir karakter. Onu da her hesabından alacağız. Yani yarın kesinlikle mutlu olacağız. Bugün herhalde pek bir şey çıkmayacak. Şanssız bir gün. Kötü bir gün. Bir şey geliyor diye düşündüm ama öyle bir an durakladı. Neyse, gelelim Brawl yeni yıl 7. gün kutumuza. Evet, o zaman şöyle basalım, açalım. 5 yazdı, yine bir şey çıkmadı. Çok üzüldüm Supercell. Yani bu resmen 150 TL'lik bir kutu açılımı. Ama yani bir şey çıkmaması beni gerçekten çok üzdü Supercell. Yani arkadaşlar o kadar şey var. Yani bu hesapta oran çok yüksek bir de. Yani bir şey de verirsin bence artık yani. Niye vermiyorsun ki? Yani bugün arkadaşlar üzgünüm. Hiçbir şey çıkmadı. Yani yine böyle bir tane aksesuar çıktı. Aşırı üzgünüm. Ama inşallah yarın hep birlikte mutlu olacağız. Yarın hepimiz Edgar'ı göreceğiz. Alacağız. İnşallah güzel bir karakterdir bence. Kesin zaten güzel karakterdir de. Belki ben bu videoyu geç atarsam da zaten bugün alacaksınız. Güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. İnşallah hep birlikte alacağız o karakterimizi de. Buradan o zaman bir kere şu en iyi hediye modumuza girelim. Şuradan Shelly mi alayım? Başka hesabıma geçeyim önce. Arkadaşlar bugün Surge'un aksesuarını çıkardık sadece. Ya tabii güzel bir aksesuar. O zaman bugün de denemiş oluruz aynı zamanda bunu. Şöyle girelim şu maçımıza. Kendisi zaten 8. seviye. İstesem şu anda 10. seviye yapabilirim aslında. Öyle de bir şey var arkadaşlar. Neyse hadi gidelim o zaman. Biraz kasabilir. Şöyle güzel bir aksesuar zaten. At bakayım. Eyvallah. Şu anda ben ışınlanırsam herhalde arkadaşlar şey oluyor. Bekle. Ya tam da vuracakken attı ya. Canım çok az.
Şuradan tekrardan gidiyorum. Adamı şöyle kestim. Tamamdır. Bu iş bizde zaten. Evet, bir de ben Surge'ün şeylerini çok beğeniyorum. Enderler. Lan öylesine kullan. Ya ben de savaş topuna alışmışım arkadaşlar. Gol atınca falan filan şey oluyor ya, böyle tekrardan başlıyor. Neyse şöyle atayım direkt. Ne güzel işte, bitti. Eğlenceli bir mod arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Ama keşke bununla ilgili de bir de görev gelseydi. Maalesef görev gelmiyor. Neyse, kazandık. Evet. Güzeldi. Arkadaşlar bugün de 150 TL kutu açılımı videomuzu yaptık. Yani 150 TL'lik oluyor çünkü yani hesapladığımızda o fiyata geliyor. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın hangi kostüm alayım. Bunun videosu en yakın sürede geliyor. Görüşürüz arkadaşlar o zaman, bay bay.